Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Önemli gelişmeler ve önemli programlar olduğu sürece öğrenci arkadaşlarımız için bu kanaldan paylaşmaya devam ediyorum. Şimdi güzel bir program var. Her yıl yapılan başvuruları da alınmaya başladı. Hayırlı Sabancı desteğiyle ve vizyonuyla İngilizce Fırsatım programı var. Bu programa başvuru yapan üniversiteli öğrencilerden 500 kişi seçilecek. Bakın neler bekliyor ve başvuru nasıl, nereden yapılıyor? Şartlar, koşullar, hepsine bir göz atalım. 11 Kasım'da başladı ve Aralık sonuna kadar, 31 Aralık'a kadar devam eden bir program. Açıklamalarda linkimiz olacak. İngilizcefırsatım.org site burası. Berlitz Dil Okullarından 3 kur İngilizce eğitimi. Ücretsiz olacak ve uluslararası sertifikası olacak. Dediğimiz gibi Hayırlı Sabancı'nın desteğiyle oluyor. Bazı kariyer eğitimleri de var program içerisinde ve son yıllarda birkaç yıldır yapılan bir program. 2021 yılında başlayan bu program özellikle işverenlerce böyle daha az tercih edilen devlet okullarındaki öğrencilere bir fırsat vermek amacıyla düzenleniyor. Mezuniyetine bir yıl kalmış öğrenciler programa alınıyor. Okuldan işe geçişlerini desteklemek, kolaylaştırmak amacıyla bu program düzenleniyor. Sosyal yatırım programı ve başta da söylediğimiz gibi Berlitz Dil Okulları tarafından veriliyor. Global sertifikalı olacak ve ücretsiz olacak. 12 ay boyunca 3 kur halinde oluyor. Aynı zamanda iş hayatında gerekli olan mülakat koçluğu, CV hazırlama, ofis programları gibi destekler de var. Tabii ki geçtiğimiz yıllarda programa katılanların çok büyük çoğunluğu kısa dönem staj imkanlarını da yakalamış oluyorlar arkadaşlar bu programlar sayesiyle ve yine iş bulma potansiyellerinin %86 oranında arttığı da belirtiliyor geçmiş yıllardaki oranlara baktığımızda. Türkiye'deki devlet üniversitelerinde okumak gerekiyor ve mezuniyetinize bir yıl kalması gerekiyor. Yani 4 yıllıksa 3. sınıfta olmanız gerekiyor. Ön lisanssa 1. sınıfta, 5 yıllık bir bölümdeyseniz, 6 yıllık bir bölümdeyseniz yine mezuniyetinize bir yıl kalması gerekiyor şart olarak. Not ortalaması 4 üzerinden 2,5. Başarısız dersiniz 3'ten fazla olmaması gerekli. Haftada 2 gün online İngilizce derslerine katılabilmeniz gerekiyor. Linkini açıklamalara bırakacağım. Bu şekilde yepyeni programları da sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.